Şiddet uygulayamıyor. Çünkü çok yaşlandı artık.
Çocuklarınıza falan herhangi bir şey yaptı mı?
Büyük kızıma şiddet uyguladı.
Uyguladı.
Evet.
Ne yaptınız o zaman?
Çok kötü oldum. Benim evladıma benim gözümün önünde vurdu. Benim kızım 16 yaşında ve okuyor. Bundan sonra dedi okumayacak dedi. Evlendirelim dedi. Benden zorla imza istedi. Ben dedim vermem. Benim kızım daha küçük.
Evlendirelim dedi.
Evet, evlendirmek istiyor kızımı.
Irmak az önce bir şey söyledi. Sana gelinlik yakışır falan gibi bir şeyler söyledi dedem dedi.
Hı hı. Evet. Evet.
Ablam güzeldir diyor yavrum, yakışır diyor gelinlik diyor. Ben de şey dedim, küçük değil mi dedim gelinlik giymek için, ama yavrum o da küçük, onu algılayacak durumda değil ki çocuk.
Aynen. Yaşı çok küçük. Olayları bilmiyor. Biz Derin'le her şeyi ondan sakladık.
Derin mi büyük kızınızın ismi?
Evet. Büyük kızım bana arkadaş oldu. O benim her şeyimdir. Sırdaşım, en yakın dostum, arkadaşımdır.
Ah yavrum ah.
Çünkü bütün yaşadığım kötü olaylara benim evladım şahit oldu.
Küçücük omuzlarına neler yüklemişsiniz onun da ya.
Ve biz Derin'le Irmak'a hiçbir şey yansıtmamaya çalıştık. Öyle olaylar olmamış gibi, o tür şeyler yaşamamışız gibi.
Derin kötü şeylere şahit oldu mu?
Evet. Babası beni döverken canlı şahit oldu.
Gördü.
Evet, babası beni sopayla dövüyordu.
Ah, sopayla dövüyordu.
Eve alkollü gelmişti.
Ya Allah aşkına. Sosyal hizmetler var. Bir sürü kurum var. Kolluk kuvvetleri var. Ne olur bunlara müsamaha göstermeyin artık kadınlar. Hemcinslerim, size sesleniyorum ya. Yemeyin şu dayağı, dayağı yiyip oturmayın. Çocuklarınız hele buna şahit oluyorsa Allah aşkına bunlara müsaade etmeyin ya. Gerçekten üzülüyorum. Ne yaptınız, bir şey yapmadınız mı yani? Hani bir yere şikayet etmek, ne bileyim hani kendinizce.
Yok, kendime gelip uyandığımda Derin başımda ağlıyordu. Anne diye feryat ediyordu.
Ah yavrum ya.
Aynada kendime baktım. Vücudumda morluklar vardı. Sonra kızımla birlikte, Derin'le birlikte hastaneye gittik. Darp raporu aldım ama şikayetçi olamadım.
Neden? Korktunuz.
Evet.
Gidebileceği de bir yer yok. Hani dese ki babamın evine gideyim, babadan zaten dayak yiyormuş yani. Nereye gidecek yani? Aslında gidebileceğiniz o kadar çok yer var ki. Başvurabileceğiniz, sığınabileceğiniz yerler var ki ama bilmiyorsunuz işte. Araştırmanız lazım, bilmeniz lazım, öğrenmeniz lazım. Kendinizi bu durumlara asla düşürmemeniz lazım. Nuray Hanım, ben o darp raporunu almak istiyorum. Görmek istiyorum. Derin de gelse buraya, Derin'le de biraz konuşsak. Derin raporu getirebilir mi? Elinizde mi hala darp raporu?
Evet, elimde.
Getirebilir mi?
Getirebilir.
Tamam.
Yalnız Irmak bizi duymasın konuşmaları.
Yok hayır, ondan rahat olun.
Çünkü hiçbir şeyden haberi yok.
Anladım, anladım. Merak etmeyin dışarıda. Ben sizden bir şey rica ediyorum şimdi.
Nedir?
Derin'i arayın. Darp raporunu da yanına alsın. Ekibimiz Derin'i buraya getirsin.
Peki, tamam.
Tamam. Ben de eski eşinizi arayacağım, Murat Bey'i. Buraya gelmemesini söyleyeceğim.
Evet, lütfen gelmesin.
Merak etmeyin.